Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Neden? Neden?
Gençler hızımızı arttıralım. Level altıya geldik bak, bölüm altı.
Red Ball dörtte ormanın derinliklerindeyiz.
Bizim adamın takım elbisesi var ya, şuna bak. İyice zenginleşmiş çakal.
Vurduk.
Oğlum yürü git vallahi bak önüne kırarım. Kutuları kırıyoruz baba öf. Güzel, tüm kutuları şu anda kırdık. Çekil lan çekil. Solda siyah tekerlek var.
Al candan.
Ben alacağım git.
<coughs> Tamam. Gel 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 seni ezeyim.
Oo, siyah tekerlek çok hızlı.
Gel git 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 kaç kaç kaç.
Güzel tamam, tekerlek aldık. Bu ne?
Heh, tamam.
Aha bot olduk gene. Çok güzel çok güzel. Lan mükemmel. Ne alsam, bunu mu alsam?
Dayanamadım.
Of of of, arabamız çok iyi şu an. Resmen simsiyah oldu araba.
Tamam geçtik.
Onun arabası dandik bak. Tahta şey var. Oğlum yürü git lan. Nitro'yu aldım. Oo. Uça uça gidiyoruz. Vallahi uça uça gidiyoruz. Oğlum çekil.
Zıpladım.
Ne aldık? Arabamız Supra oldu.
Gel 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 gel.
Şuna bak. Üü, Supra ile gidiyoruz. Çok iyi. Mükemmel araba. Hop, nasıl yanladık.
Zıpladım.
Hadi beyaz olsun bakayım.
Ve checkpoint.
Beyaz Supra. Of. Gümüş renk oldu.
<clears throat> Ölüyordum sizin yüzünüzden.
Beyaz neymiş? Güzel güzel. Bu da güzel. Gene birinci olduk. Ne oldu? O kadar hızlı, o kadar hile yapıyor, hala geçtik.
Ya.
Oh. Hadi yedi mi çarpı yedi? Gelir mi? Lan gelmedi ya. Gelmedi ya. Tamam neyse, bu da güzel. altı yüz yirmi lira.
Hmm.
Fena değil. Fena değil. Sorun yok. Arabamızı geliştirebiliriz bu parayla. Yeterli. Yeni parça geldi. Mega tekerlek. Tamam güzel. Gayet iyi. Umarım alabiliriz. Şu hızımızı arttırıyorum biraz daha. Başladık. Hile yapmayacağım bak yine.
Tamam. Öldürdük.
Ulan ne kadar adil oynuyoruz işte. Bakın hile bile yapmıyoruz.
Şöyle şuraya bastık.
Çekil oğlum, ben alacağım git. Hile yaptım. Hile hile hile.
Keriz adam, keriz adam.
Vallahi yetişiyor bize ya. Arkadan ben bunu görüyorum. Vallahi görüyorum. Lan kutu çarpacak.
Zıpladık.
Ee, çarptık lan kutuya. Oğlum yürü git.
Yine sesleri.
Çakal ama bu eşyalarımı alacak ya. Ben gene çarptım kutuya. Ya ben dandiyi aldım. Oo, dandiyi almadım. Hızlıyı aldım. Güzel. Güzel, gayet iyi. Lan bize yetişiyor bu. Bak bak bize yetişecek.
Gitme ne olur.
Tamam, Nitro bizi kurtarır. Nitro vakti. Arabayı boyuyorum her renge. Uyu, bir mavi bir kırmızı. Mükemmel. Oo, kırmızı bayağı güzelmiş. Ferrari gibi oldu bakayım.
Baştan baş.
Şöyle vurdum yana doğru.
Çarpı dört.
Çarpı dört para demek. altı yüz lira demek. Çok para değilmiş ama olsun. Gene de iyi yani, idare eder. sekiz yüz elli liramız oldu. Güzel para. Hemen bununla tabii ki hızımızı arttırıyorum. Bu adam çok hızlı. Biz buna yetişemiyoruz ya. Vallahi biz bir kere geçtik mi vallahi yetişemeyiz bir daha. Şöyle tekerleği aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. <laughs> Keriz adam. Bastım nitroyu da. Ulan çok geride kaldı artık. Artık herhalde bize yetişemez yani. O kadar hızlı olamaz. Bu ne, motor mu? Oha, ilk defa güzel motor olduk.
Yes.
Oo, mega motor.
Of.
Hadi arabayı alıyoruz. Bu ne? Aa lan kutu aldım. Tekerlek aldım. Arabayı mavi boyuyoruz. Of mükemmel. Suya girmek için hazırız şu anda.
Şimdi beş
Çok güzel, her şeyi aldık. Bastım nitroyu da.
beş şuraya geçtik.
Oğlum beyaz kutu bizde.
Na ninja.
Testere çok vurdum.
Ninja.
Bak şimdi vuruyorum. Dümdüz vuracağım. Bum.
Aduket çekme bana ninja.
Oo, hepsini devirdik mi?
Gel ninja.
Lan bir iki tane kaldı ya. Kaç kat olacak bakayım? altı yüz lira. Püh, çok az. Çok az, aşırı az yani.
Ee, ben onu alamıyorum.
Yetmiyor artık bu para. Yetmiyor. Lütfen daha çok gelsin.
En baştan başladık.
Lütfen. Hızımızı ben biraz daha arttırayım. dokuz seviye yaptık.
Ben onu almam lazım.
Güzel.
Yoksa tutulur mu?
Gene hile yapmıyorum. Ulan bak adaletli oynuyoruz. Ama adaletliyken bile o bizden hızlı gidiyor ya. Lan çekil ya.
Burada top var, vursam ne olacak? Bakayım ona top atayım. Hehe, topla diye topla diye bakalım. Motor aldı o. Çekil. Arabayı aldık.
Geçtik, tamam, onu aldık.
Lan testere. Tamam tamam. Turbo.
Aduket çektik birbirimize ve
Uuu. Of, arabamıza bak ne oldu? Süper spor oldu arabamız.
gel Aduket.
Ne oldu? Dodge Challenger oldu arabamız. Uhuhu. Çok hızlı araba. Hala yetişiyor bak. Kel kafasını görüyorum şu an. Resmen kel kafası önümde.
Ya git ya.
Nitro'yu aldık. Kaç kat geliyor?
Lan!
Bence gelecek. Hadi yedi kat gelir mi?
Öldürürüm sizi.
Gelmedi. Ama dokuz yüz lira kazandık. Çok para.
Geldim.
Acaba bin lira gelecek mi? Çok merak ediyorum lütfen. Bir kere rekor kıralım şöyle. bin lira gelsin ya. Yeni parçası da özel motor.
Harika.
Bu sefer polisle yarışıyoruz. Oo, bu tehlikeli birazcık. Şimdi geçsek bizi tutuklayabilir. O yüzden umarım geçmeyiz.
yirminci seviye.
Hadi bakayım polis bey. E, tamam siz onu alın.
Bak size veriyorum hemen polis bey.
Ama onu ben alayım. Bırakın.
Ya niye verdim ki, ben malım.
Oha uçarak gidiyor.
Tamam, çıktık.
Lan bırak ben de gireyim. Dur ne olur.
Onu.
Aa lan yavaş yavaş düşüyor ama uçarak gidiyor ya. Bırak. Şuna bak, ben şu an boşlukta koşuyorum resmen. Aha nitro aldım. <laughs> Yetişiyorum lan, bekle beni çakal polis dur.
Geçtik arkadaşlar.
Dur dur. Çok hızlı gidiyor.
Ninja.
Keşke vermeseydin ya baştaki parçayı.
Ninja orada arkadaşlar, Ninja.
Tamam tamam motor aldık kendimize güzel. Nitro aldım, onu bırak onu bırak. Oha süper araba yaptı kendisine, çok hızlı gidiyor, yetişemiyoruz. Lan yürü git. Hatta yürüyüp gitme dur. Dur bekle beni. <laughs> Boyayacak arabamız yok ki, boyayamıyoruz. Ya neden verdik ona şurayı?
Öldürdüm.
Bizi geçti ya.
Kaçtım.
Tamam biraz daha hızlandık. Dur. Dur alma nitroyu. Alma onu. Hayır hayır.
Ninja.
Lan ucu ucuna kaybettik.
Ninja kardeş.
İlk defa kaybettik lan polisi. Neyse tamam tamam sıkıntı yok.
Ninja.
En azından tutuklanmadık. Ama bu sefer acımayacağım.
Ninja'yı havada öldürdüm.
Direkt alacağım. Vallahi polis bey bu sefer acıyamam. Az önce çok çakallık yaptınız. Bunu da alıyorum ben. Hadi görüşürüz. Bay bay. Oha pervanemiz var. Uçak olduk lan resmen. Vallahi uçak olduk.
Zıpladım ve geçtik.
Hadi şimdi sıkıyorsa bizi geçsin. Lan bu ne yanımıza gelmiş. Bunun koşma hızı bile yüksek ya. Neyse polis olduğu için normal. Arabayı aldık. Uf, arabamız zaten süper spor.
Gel. Şurada da yıldız var, gözümden kaçmadı.
Of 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 şuna bak. Siyah yapalım arabayı. Of. Mavi de yaptık. Çok güzel araba ya.
Koş.
Şu bakın şuna bakın. Çok güzel değil mi bu araba?
Uuu, kalbim gitti.
Çekiçler ne yapıyor acaba? Bakayım bir kere test. Oho. Lan kırıyormuş bizi. Tamam tamam yürü git. Yürü git.
Lan!
Oh biz geçtik. Oo bir kat. İki kat. Kesin dört kata yine duracağız ya bak. Dört katta duracağız. Hayır ya durma ne olur. On kat varmış sonrakinde.
Ne?
Listerinin ferahlatan temizliğine Listerin.
Ne? Oh.
Plak görünmez. Her zaman var. Listerin diş fırçası ve diş ipiyle kullanıldığında plağı beş kat daha fazla azaltır.
Öldürdüm.
Komple ağız bakımı için Listerin. Yeni bir telefon almak zor mu geldi?
Ya.
Hala yenilenmiş ya da geçmedin mi?
Hep ölüyorum. Seni de öldürüyorum.
Cebin EasyCep olursa güvenle alırsın, kolayca satarsın.
Açıl sana kar.
İşte her cebe uyan EasyCep. İster Mağazada, ister online'da. Sen neredeysen orada.
Açıl.
EasyCep. Yenilenmiş teknoloji, yenilenmiş telefon.
Gitmem.
Neden? Neden?
Tamam, kırdık ve gidiyoruz.
dört yüz elli lira geldi sadece, çok az para, çok az. Yeterli değil yani, bak yükseltemiyoruz şu an, paramız yetmiyor. Tamam polis bey, vallahi artık acımıyorum. Sizinkini çalacağım. Oo bay bay. Bunu da çalayım. <laughs> Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Uhu! Bay bay polisçik. Uhu!
Geçtim.
Bastım turboyu da bay bay, görüşürüz. Bu ne böyle dandik araba, tamam olsun olsun, ver ver. Arabamızda arka tekerleği yok ama olsun, gidiyoruz. Sağdakini aldım. Ne oluyor?
Oyun kasıyor. Hayır.
Aha tamam, oyun düzeldi, güzel. Şu tekerleği alayım bakayım. Of, arabayı Aston Martin yaptık. Lan yürü git. Bize çarpıyor bu ya. Lan bizi geçecek çekil. <laughs> Arabası yok, bizden daha hızlı gidiyor ya. Şaka gibi ekstralesi. Arabası yok, bizden hızlı gidiyor bak. Neyse geçtik. Hadi bakayım nasıl vuracağız. Çok sert bir vuruş yaptık.
Şuraya geçtim.
Çarpı dört gelir. Gelir gelir geldi geldi geldi.
Zıpla.
Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. bin iki yüz liramız oldu. Hızımızı ben biraz daha artırıyorum. Yani bu polis anca böyle geçeriz. Aşırı hızlı diye ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Çok hızlı gidiyor bak.
Geçtik.
Aldık. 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 Ama o bizden böyle bir tık.
İkinci yarıda
Arkadaşlar üç.
takımında
Basılı tuttum.
oyunda olacak
Aa.
Cihan Aydın, Bernonesi
Tamam. Şurayı da açtık arkadaşlar.
yanına çağırdı, topu verdi ona.
Burada completed. Ha gel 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 gel.
İkinci kırk beş dakikaya Kasımpaşa başlayacak.
Hem düğme var hem de seni yok etmem gerekiyor.
Kenarda son kontroller yapıldı.
Okey.
Kronometresini kontrol etti. Cihan Aydın, dördüncü hakem Burak Bakkan onayı verdi.
Aa, dur.
Yardımcı hakemleri de şu anda
Tamam geçtim geçtim.
tamam dedi ve ikinci kırk beş dakika başladı. İkinci yarıya Kasımpaşa başlıyor. Ekranlarının başına yeni geçen futbol severler hoş geldiniz. İyi pazarlar dileyelim.
Geçtim arkadaşlar.
Kasımpaşa sıfır, Galatasaray bir ilk yarının sonucuydu.
Şuradan bu tarafa.
İkinci yarı başladı.
Bu taraftan şuraya. Zıpla.
Serbest vuruş. Gökhan yerde kalan isim Kasımpaşa takımında.
Tamam. Geçtik. yirmi dördüncü level.
İşte pozisyon ekranlarınızda.
Annem.
Hajradinovic.
Üç tane adam var. Geri çekemiyorum. Lan hepsi kaçıyor.
Roland Sallai tek kişilik Guimarães.
Ama bana da kötü oldu bu.
Hajradinovic ortası. İki Galatasaraylı futbolcu birden müdahalede bulundu. Mamadou Fall, Şalay.
Şunu alayım.
Victor Osimhen hareketlendi. Kevin Rodriguez, Şalay.
Ben onu niye alamıyorum la ben?
Neto yerde avantajı bıraktı maçın hakemi. Neto. İçeriye doğru.
Tamam geçtik.
Lemina. Benunes koştu. Osimhen koştu. Benunes. Piatkowski. Opoku.
Geçtim.
Barış Alper pres yapan isim. Yaniotis.
Al şunu.
Yaniotis. Lemina dokundu. Barış Alper top aldı. Gabriel Sara.
Uf.
Gabriel Sara. Sağ kanada.
Düştü Allah'tan.
Frankowski. Ortası Yaniotis. Hajradinovic topu istedi.
Ve
Gökhan.
yirmi beşinci level.
Neto.
Tarafta düğme var mı? Yok. Aa varmış lan.
Hajradinovic. Torreira karşısında Şalay geldi.
Ha onu indirmiş mi?
Taç Kasımpaşa'nın.
He o kendisi indirmişti. Aa dur şu niceyi öldürmem gerekiyor. Açıl susam açıl.
Neto.
Tamam.
Mamadou Fall hareketi, Eren koştu.
Ama şimdi ben bunu nasıl yapacağım?
Eren. Maçın hakeminin bayrağı havada. Bersan Duran elle temas var dedi.
Hı, tamam.
Eren'in itirazı var.
Tamam geç.
Serbest vuruş kullandı.
Ya
İşte pozisyon ekranlarınızda. İşaretimi vermeden kullanma dedi Cihan Aydın. Kasımpaşa kullanacak serbest vuruşu. Fernando Muslera kalede dikkatli.
İttirdim.
kırk sekizinci dakika.
Geç. Bas.
Burak Yılmaz oyuncusuna kenardan nasıl kullanması gerektiğini söyledi.
Bastı. Gibi geçtim.
İşaret geldi.
yirmi altı.
Brekalo'nun ortası ceza sahasına. Fernando Muslera.
Ha şurayı açacağız.
Barış Alper Yılmaz sağ kanatta.
Tamam.
Boşluğu değerlendirdi. Barış Alper Yılmaz.
Şuraya lan vuramamışım abi, ölüyordum ha.
Ceza sahasına doğru Yaniotis. Opoku.
Hmm, bekle.
Gökhan.
Sakin, sakin. Zıpla. Dur bu taraf.
Yaniotis.
Denores. Gökhan girdi.
Yes, geçtim.
Gökhan rakibinden kurtardı. Gökhan pasını verdi sol kanada. Gomez elini kaldırdı. Mamadou Fall orada. Lemina. Brekalo. Lemina mücadelesi. Taç Kasımpaşa'nın. Gökhan.
Tamam açtım.
Brekalo.
Aa dur. Onu öldürmeyi unuttum.
Benures.
Gel lan buraya.
Lemina'nın müdahalesi.
Tamam. Koş.
Köşe vuruşu kullanılacak.
Geçtik.
Brekalo.
yirmi yedinci haber.
Yine kalabalık geldi Kasımpaşa. Galatasaray tüm hatlarıyla kendi ceza sahası içinde. Top istedi Hajradinovic. Aldı topu. Torreira karşısında dolaşalım. Yaptı ortasını. Arka tarafa. Ceza sahasına. Neto indirdi. Kafa vuruşu. Şalay dışarı yaptı.
Şöyle eşek
Kasımpaşa'nın baskısı.
ve açıldı bura. One Ninja var.
Hajradinovic.
Çık.
Paslaşarak kullandılar. Torreira gitti. Bir orta daha içeriye.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Abdülkerim.
Hoşça kalın. Bay bay.
Berkovski'nin pasında.